Merhaba kıymetli takipçilerim ve izleyicilerim. Bugün sizlere bu yazın sıcağında içinizi ferahlatacak buz gibi semizotu salata tarifim var. Hem de koruk ekşili. Bayılacaksınız. Bütün malzemeler zaten evinizde mevcut. Haydi gelin tarife geçelim. 4-5 tane kadar yeşil biberimiz var. Onları ince ince doğradık. Kasemize ekledik. Bir tane minik boy soğanımız var. Onu da minik minik doğradık. Kasemize ekledik. Bir tane büyük boy domatesimizi kabuklarından keselim. Yine minik minik doğrayalım. Kasemize ekleyelim. Bizim yöremizde semizotuna pimpirim derler arkadaşlar. Tabii farklı yörelerde isimleri değişebilir. Ben genel anlamda kullanılan isim de tarif etmek istedim size. Çok lezzetli bir salata. Hele koruk ekşili mükemmel olur. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Domateslerimizi de minik minik doğradık. Kasemize ekledik. Yarım demet semizotumuz var. Yani pimpirimimiz var. Onu da minik minik doğrayalım. Tıpkı lahmacuna doğradığımız şekilde ince ince doğrayalım arkadaşlar. Rondoda çekmenizi tavsiye etmem. Bu salata böyle dişe dokunur bir salata. Yediğinizde hepsinin ayrı ayrı lezzetini almalısınız. Semizotumuzu da ekledik. Böyle bir tutam maydanozumuz var. Onu da ince ince doğrayıp ekleyelim. Koruğumuzu, bir salkım koruğumuzu taneleyelim kasemize. Bir havan yardımıyla, havanın yardımıyla onu ezelim arkadaşlar. Suyunu çıkartacağız. Böyle bir plastik şeyim var, döveceğim var. Onunla ezdim.
Güzelce ezdik. Elimizle sıkalım. Suyunu iyice versin. Süzgeçle salatalığımızı ekleyelim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Bir tatlı kaşığı toz biber ekleyelim. 4-5 kaşık zeytinyağı yeterli olacaktır. 7-8 küp buzumuzu da ekleyelim. Çok fazla ezmeden karıştıralım. Ben bu salataya her zaman ezme salataya rakip derim arkadaşlar. Gerçekten çok muazzam bir salata. Hele bu yazın sıcağında, hele semizotunun faydaları varken mutlaka sık sık yapın. Ben açıkçası sabah kahvaltısında da yapıyorum. Bizim ev halkı çok seviyor. Ama bu kadar sulu yapmıyorum. Azıcık limon sıkıyorum. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Görüyorsunuz çok lezzetli oldu. Kanalıma abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Videonun altına yine malzemeleri yazacağım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Hoşça kalın, sevgiler.